Evet Üzeyir Hocam, Hacın Savaşı'ndaki olay.
Hacın Savaşı'nda Üzeyir amca, benim de ismimi aldığım Üzeyir amca şehit olunca savaşta şehit olduğu haberini tabii köydeymiş o zaman. Nöbetleşe gidip Hacın'da savaşıyorlar. Mahmut dedem Hacın'a tekrar giderek Sayın Beyliğe varır, kabrini açar, böyle yağmurlu bir havada oğlunun şehit vücuduna sarılır. Tabii ondan sonra döner. İşte bizim ailede ondan kaynaklı çok fazla sayıda Üzeyir ismi yer almakta. Üzeyir amcanın da hayatta o zaman hamileymiş eşi. Bir tane kızı olur. O kızı da daha bu sene vefat etti. Teberik koyuyorlar ismini.
Teberi'nin anlamı ne?
Teberik bildiğim kadarıyla işte o şehit olduğu esnada daha doğmamış olduğu için bir hediye gibi böyle algılanıyor. O kızı tek hayatta olan evladı oydu. O da bu sene içerisinde rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Tabii ki Hacın Savaşı'ndan sonra dedem yine anlatırdı. Özellikle Hacın Savaşı öncesinde bu Karga Pazar'da denen yer var bizim köye yakın, Kozan'dan Tapan'a giderken. O mevkide çetelerle Yusuf amcasının, dedemin amcası oluyor o da. Fransız ve Ermeni kuvvetlerinin elinden bir kısım mühimmatları kurtardıklarını ve o mühimmatlarla da işte Hacın mücadelesinde başarıyla elde edildiğini anlatırdı. Yine Kayseri'den de o Hacın Savaşı'na katılmış bizim köyde bir Garake amca derdik. Mehmet amca vardı, rahmetli oldu o da. Ben çocukluğumda Üzeyir amcayla beraber aynı yerde savaşmışlar. Ve ondan çok bahsederdi, çok da severdi. Beni kucağına alır ağlardı kendisi. Şu anda bizim o bölgede Gara'nın kızı diye anlatılan bir meşhur bir kadın var. İşte o kadının da kayınpederi oluyordu o Mehmet amca. İşte onun anlattığı yine Kayseri tarafından topların geldiği, büyük topların. O toplar geldikten sonra Ermenilerin artık dirençlerinin kırıldığını anlatırdı. Bu mücadeleden sonra Yusuf amcayla birlikte Kozan Kadirli bölgesine yardıma geldiklerini, hatta şu anki Sayın Beyliğe ismini veren Sayın Bey'in de Mamure tren istasyonunun o bölgeyi Fransızlardan almak için savaştığı esnada orada yaralanır, ağır bir şekilde yaralanır. Ve kendisinin de son sözlerinin işte beni Tapanlı emmilere, Tapanlı çetelere teslim edin şeklinde söylediğini ve Yusuf amcanın da o Sayın Bey'i alarak Kozan tarafına götürdüklerini anlatırdı dedemden duyduğumuz.
Hocam çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.